Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ascend. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gus oynayacağız. Gus kasmaya başladım. Nasıl başladım? Avrupa'ya geçtim, öyle başladım. T R'de kalmıyor. İlk pikten alıyorlar veya banlıyorlar sürekli maalesef. Solo girdim. Solo bir şekilde kasmaya çalışacağım. Takımda iki tane efsane var. Trio girmişler büyük ihtimal. Çok önemli değil. Yani Avrupa'da oynadığım bütün maçlardan zevk alıyorum. Niye zevk alıyorum arkadaşlar? Fitleseler bile şey yapmıyorlar. Ağlamıyorlar. Takım savaşlarına geliyorlar. Nerede ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. O şekilde oynuyorlar. Tabii de tabii ki de burada da solo oynamak sıkıntı. Trio girdiğinizde rahat bir şekilde oyun çıkarabiliyorsunuz ama trio girdiğimde oyun bulmadığı için erken mistik olduk biliyorsunuz. İlk günden mistik olduk. Oyun bulmadığı için T R'ye atıyor. Her yere atıyor şu an. Ondan ötürü, ondan ötürü yani. Öyle bir şeyler. Videonun başındayken destek olmak için arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. beş gündür falan video atamıyorum. Kime bildirim gider, kimin ana sayfasına düşer bilmiyorum. Hızlı bir şekilde cumartesiye kadar kasmaya çalışacağım. Çok fazla M M R kaybettim. İlk gün on beş on altı yıldızdım. Şu an dört beş yıldızım arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı. Çözüm yolu da yani Avrupa'da oynamak olarak buldum şu an. Çünkü oynayamıyorum. Yıldızda işim yok. Gus oynamam gerekiyor. Ve kalmıyor. Saçma saçma pikler atıyorlar. Saçma saçma flame'ler atıyorlar. Değişik değişik. O yüzden bir süre Avrupa'da oynayacağım. Öyle düşünüyorum açıkçası. Şimdiden verdiğiniz desteklerden ötürü teşekkür ederim. Bir tane de nokta bile olsa yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Adamın dibisiniz. Clint flash'ını kullandı mı acaba? Kullanmadıysa da alırız. Güzel. A D C'yi öne geçirdik. Şimdi artık ne alt ederse etsin A D C. Red çıkıyor. Şey red diyorum. Kaplumbağa çıkıyor. Oğlum at gibi koşuyorum lan. Nehirdeki hızıma bak. Oradan çıkman lazımdı ama bir tık trolledin. Gelin alalım bunu. Onlar da hızlı gelecek bu arada. Buna çarp atmasam. Burada birazcık dursam.
Bunu keseriz. Okey. Uçamadık kışkırttı diye de. Sisi şuna gelseydin manitan ölmeseydi la. Yavaşlatalım ölmesin. Okey, güzel. Evet arkadaşlar, videoyu kısacık bir şekilde bölüyorum. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr'de çok büyük indirimler var şu an. yüzde otuza kadar indirim var. Ee, oyun içinden gidip alışveriş yapıp boşu boşuna iki katı üç katı fiyatına, e, içerikleri almayın. Gördüğünüz gibi burada her türlü şey var. Yıldız üyeliğine kadar hepsi var. Haftalık biletine kadar arkadaşlar. Buradan gelip koyacağım referans linkinden kayıt olarak alışveriş yapabilirsiniz. Açıklamalara koyarım zaten. Ee, yeni etkinlikler geliyor. Hani alın bulunsun. Ben de buradan alışveriş yapıyorum zaten. bin iki yüz elmas altı yüz lira. Nereden baksanız oyun içinde yarı yarıya arkadaşlar. Oyun içinde bin iki yüz elmas bin lira falan da en son baktığımda. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Buff basmak istedi de buff maalesef hani bunları bırakıp ölmelerini istemedim yani arkadaşlar. O yüzden işte bencil oynamam lazım aslında da. <coughs> Yapacak bir şey yok. Kufra öldün mü? İyisin Kufra. Ama onu atmaman lazımdı işte. Onu attığın için öldün kardeşim. Popol'ü burada kesebilir miyim? Vallahi M S'ten birazcık sıkıntı oluyor. Bir tık. Onun haricinde iyiyiz. Clint'i bir daha düşürmek lazım. Clint çok vuruyor ya. Sisi de yattı. Evet, bakalım nasıl bir maç geçecek. Her yerden ölüm haberleri gelmeye başladı. Yetiş, Q'yu yetiştirmek için ultinin ikinci skillini kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kufra'nın flash'ı var mıydı yok muydu bilmiyorum. Güzel. Çocuğun neyi var? Flash'ı var. Benim smite'ım yok. Farsa'yı bir turda keseriz. Ona bıçaklarla hasar verdim. Kufra çok iyisin ama Gatot geldi. Ben çıkıyorum, benim canım az. Kaplumbağa alalım.
Elimden size gelebilecek yardım bu kadar arkadaşlar. Max yardım. Evet, güzel bir başlangıç oldu benim adıma. Takım adına güzel mi diyeyim bilmiyorum. Düşürüyorum her yere aslında ama. Bilemedim yani. Bak basmaya. Bir tane vur lan. Adamsın. Ultim yok. Kendimizi bir tur göstermeyelim. Vurursanız keserdik oğlum ya. Niye vurmadınız ki? Gidelim bir base atalım. Sıkıntı yok. Şimdi kutsala doğru gidiyoruz. Tutsaydı havada kesmiştim onu var ya. Ama bunu aldık. Granger'la Sisi yer değiştirmiş ama Sisi onu kesebilir mi? Hiçbir fikrim yok. Çok iyisin be. Çok iyisin be Kufra. Bunu alabilir miyim? Bana niye kimse yardım etmedi? Güzel güzel, gayet iyi şu an. Tek bıçakla Allah'tan kesebildim Parsa'yı. Kesemeseydim ölüyordum, yatıyordum aşağı. Bıçağın gelmesini bekleyemedim arkadaşlar. Bir tık sıkıntıya girecektik. Kankam çok açılıyorsun ya. Arkamda kulen yok. Çok gereksiz açılıyorsun.
Ultim yok. Lord Mort alıp bitirmek lazım. Güzel. Aldım. Kutsal da bitti. Şu an güzel damage çıkarırım. Oğlum atlayacaksın zannettim lan. Anlaşamadık. Soloyum bu arada arkadaşlar. Hani biri yok yanımda. Bir süre solo takılacağız. Şeyi gördüm diye devam edemedim. Popol'ü gördüm diye. Stun yediğim an ölürüm. altı K Popol'e iki K dip atmışız. Kufra'dan hamle bekleyeceğim ya. Ekstra bir şey denemeyeceğim şu an. Gideyim bir buff alayım. Bu tarafta oynamam lazım. Red'imi almaya gidemem. Gittiğim an Popol tek başına eritir orayı. Lord'u yani. Ve düzgün konum almam gerek. Karşı çok da kötü oynamıyor öyle gördüğünüz gibi. Güzel. Taş attı da yemedi. Helal. Çok iyisin. Çok iyisin lan. Orada alalım. Adamsın lan. Oğlum çok iyisiniz lan. Gel orada. Pink'ten gidemedim bir tur. Ya bundan bahsediyorum arkadaşlar. Adamlar fitliyor mesela. Bak Granger o kadar düştü. Düşmesine rağmen çocuk şey yapmadı. Caz yapmadı. Ufra öldün sen ya. Ölmedin lan. Oğlum adamsın lan. Popol'ün buff'ını alıyorlar. Güzel. yedi K'yım. Güzel güzel, gayet iyi şu an. Clinch şey almış. Bir tane yakma çıkabiliriz. Ama üçüncü item falan çıkacağım. Şu an değil. Ölme lan Granger. Ölmesen bize lazımsın lan. Öldüm. Sen de onu kessin. Güzel. Nerede o?
Güzel, adalet de bitti. Şu an bayağı iş yaparız. Bunun red'i duruyor mu? Duruyor. Direkt alalım bunun red'ini, çıkalım buradan. Benim hiçbir şeyim yok ki. Oraya birinin geleceğini akıl edemedim bu arada. Benim hatam tamamen. Bir şey diyeyim mi? Yıldırım jopu alsam. Bir dakika, önce teller alacağım. Gerçek hasar. Katotu matotu eritmek istiyorum. Onu da kes. Güzel. Evet. Evet. Direkt tuttuğumu yamultmak istiyorum arkadaşlar. Okey. Çok güzel. Şu M S'e rağmen bu kadar anlık tepki verebilmem gerçekten güzel yani arkadaşlar. Oyun bitti galiba. Buraya vurun. Güzel. M V P olmam lazım büyük ihtimal. Benimdir. Gayet iyi. Güzel. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan aldık kusu. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Bakalım bizleri nerede bekliyor. Avrupa'dayız yine. Bunu geçen videoda, yani ilk koyduğum videoda söylemiştim. <laughs> Daha fazla dillendirmeyeceğim. Manitalar geldi yine. Buranın manitaları da sıkıntı arkadaşlar. İyi oynayanları da var. Leş gibi oynayanları da var. Var oğlu var. Buradan görüş ver.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Görüş ver.
Hepsini ez ve geç.
Görüş ver. Görüş ver. Bak karşıda Hanzo var. Var. Yok abi ya.
Geçen el Hanzo geldi karşıya arkadaşlar. Adam buff, buff'ımı çalmış. Grok var bizde. Adamın görüşünü vermiyor. Garip yaratıktı. Öyle yani diyecek, diyeceklerim bu kadar. Buranın metası çok farklı T R'nin metasından. Ona göre banlar atıyorum. Bunu zaten dediğim gibi göstermişimdir ilk videoda. Burada trolleyip şey yapan çok nadir. Oyunu salan çok nadir arkadaşlar. Geldim. Güzel. Beni gördüler, flash'ını aldık. Gayet iyi. dört level olamadı o da. Şuradan dört level olursam oynarım oraya. Hanzo tank kasacak büyük ihtimal. Kemerle falan başlıyorlar. Abi tutmaması imkansız ya. Gerçekten tutmaması imkansız. M S'ten hareket edemiyorum adam akıllı. Oyna şuna. Clint'le Clint'e nasıl öldün bir v bir'de? Güzel. Allah'a şükür. Evet, devam edelim. Hanzo'nun canı dolar şeye. Şuna saldırmamız lazım. Clint başımıza bela olacak. Silvana başımıza bela olacak. Clint'in aslında flash'ı yoktu. Bir Clint'e oynayabilirim. Saldır. Saldır, dash'ini de kullandı. Canım kardeşim, vuracağım mı artık bir tane? Vur bir tane. Kral. Sana bir daha kill salarsam beni dinler yani. Öyle. Haberin olsun. Adam dash'ini kullandı. Dash'i bir daha gelmiş adamın. Saçmalığa bak. O ne kanka? Carmilla çok güçlü. Şey Carmilla diyorum. Cecilion çok güçlü. Kaplumbağayı aldık da niye aldık ben de bilmiyorum.
君が悪い。
Allah seni alsın ya Obsidia. Banlayacağım şu çarı, almasınlar. Aptal aptal oyun oynuyorlar ya.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Onu da keser misin? Kesemedin. O Clint'i nasıl keseceğiz? Flash'ı da gelmiştir çocuğun. İşimiz var. Bayağı bir işimiz var. Daha iyi oynayabilirdim oraları da. Bilmiyorum ya. Kemer mi başlıyor? Yo, bu Hanzo kemer başlamıyor. Geliyorum aşağıya.
Teşekkürler.
Buradan geçen olmaz mı ya? Görüş vermeseydin iyiydi. Güzel. Kestiniz mi? Helal. Bu şekilde karaktersiz karaktersiz oynayarak mecbur bir şeyler yapmak zorundayım. Bir daha açarlar umarım. Obsidian bir daha öldü. O adam seni her türlü keser. Boş yapıyorsun şu an bir tık. Geber ya. Vallahi geber. Hak ediyorsun gebermeyi.
Ulti hazır değil.
Tamam güzel. Ya. Şu an hasarım çıkar. Ultimi bekliyorum da. Çocuğun da hiç kill almasını istemiyorum aslında. Yavaş oynamak zorundayım. Pink var, pink. Pink var. Ver gök kıran ver. Ya sen neymişsin kardeşim böyle ya.
Tamam, güzel aldım. Kaç K'yım? üç yedi yüz. Sanzo kaç K? üç. Güzel. Gold tip atmışız. Devam. Gökkıran'ın bitsin de birazcık bir, bir şeyler yapmak istiyorum. Stunlara umarım kafa atmayız. Carmilla iyi kurtardı. Kestim mi onu? Güzel asist aldık en azından da şu Clint'i nasıl keseceğiz? Şey yapamıyorum. Ölme lan. Şansımı görüyorsunuz mu? Şansımı görüyorsunuz değil mi? Adamın iktirmesi geldi son anda. Pasifi geldi. Redimi sal. Mavimi sal. Alma mavimi. Alma mavimi. Hain, alma mavimi. Güzel. Avrupa'yı yargılıyoruz. Az bir şey kötürümlük de yapsak Avrupa'yı yargılıyoruz. Beni buradan kurtaracak bir delikanlı var mı arkadaşlar? <laughs> Güzel güzel. Zevk alıyorum şu an. Helal lan Sisi. Sisi adamın dibi bu arada. Adamsın. Oo, Obsidia kardeşi. Obsidia. Güzel kıyak bir yamamar alırız buradan ya. Arkadaşlar yirmi yıldızlardan düştüm T R'de oynarken. T R'de bu kadar yavaş oynamıyorum tabi de. Her gus aldığımda troll geldi. Her gus aldığımda troll geldi. Jungle report gank atmıyor. Jungle report. Oğlum solo kill yiyorsun lan. X P'ye adam Uranüs almış. Ben X P'ye nasıl gank atayım güzel kardeşim? Nasıl atayım? Nasıl geleyim keseyim? Sen Uranüs'e ölüyorsun. Ben ne yapayım sana? Değil mi? Girin bakayım birkaç üç beş stack verin bana.
Gitsem ölürdüm. Keserdim ölürdüm. Obsidia. Hanzo. Oynayın bakalım. Beleri'nin ultisine kafa atmamak lazım. Yakmaya ne olurdu ki ölseydin.
Seri katile bağladı.
Hop bir daha öldüm. Evet. Kill uğruna öldüm. Çıkmam lazımdı aslında. Güzel. Sisi güzel oynuyor. Şimdi takıma güvenerek oynuyorum birazcık. Abi sadece Sisi'de kill varmış. Bir de bende varmış oğlum. Takım kötüymüş. Tek skor bizde varmış. İyi değillermiş o kadar da. Cıvıtmadan oynamak lazım. M S var zaten. Kestim mi?
Yardımsız skor.
Çocuğa oğlum kime maşallah desem yatıyor ya. Güzel tankladın da bir anlamı yok bizim için. Ben misillemesini aldık güzel.
Süper kontrol.
Bir tur bekleyin. Oraya oynayacağınızı bilseydim oynardım bu arada, gelirdim. Okey. Kestik hepsini. Carmilla bayağı iyi oynadı burayı. Hanzo'yu tekleyebilir miyim anlık? Teklerim gibi. Hanzo çok oralı değil zaten ya. Çocuk çok geri düştü. Biter mi? Biter gibi. Base'den gelecek gölgesini keseceğim. Gelemeyecek bile yani base'den. Güzel kötü oynadık ama ekleme yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaç gündür video atmadığım için. Bunu da böyle maruz görün. Şunu cumartesiye kadar globale sokayım. Çok fazla yıldız düştüm. Baksanıza sekiz dokuz yıldız kaybettim arkadaşlar. Evet. üç bin M M R'dan düştük bir de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar.